Bugün Şehrin İyi Hali projesi kapsamında hem Akbank çalışanları, gönüllüleri hem de üniversite öğrencileriyle birlikte Kurtaran Ev'deyiz. Bugün arkadaşlarımızla birlikte burada bir etkinlik düzenledik. Hem geçici yuva olmak, kalıcı yuva olmak, sahiplenme süreçleri ve genel olarak köpekle yaşam konusunda kendilerine bilgi birikimimi, deneyimimi, tecrübemi aktarmaya çalıştım.
Bugün köpek gezdirdik, onları biraz besledik, köpek evi yaptık. Daha çok ben aslında köpeklerle oynadığım kısımdaydım ve aşırı eğlendim. Gerçekten çok tatlılardı.
Onlarla birlikte olmak, zaman geçirmek çok keyifliydi. Burada olduğum için çok mutluyum. Aslında Kurtaran Ev'in bizim gibi birçok gönüllüye ihtiyacı var. Ayda bir de olsa vakit ayırdıkça buraya gelip gönüllülük etkinliklerine katılabilirsiniz.
Çok mutluyum. Evde benim bir tane daha köpeğim var. Ona kardeş gidiyor. Zaten evdeki köpeğim de seter. Seterleri çok seviyorum. Bir dişi seterim olsun istiyordum aslında hep. Gördüm. Çok uysal geldi. Öyle bakalım. İnşallah hepsi yuvalanır. Herkese örnek olur.
Herkes halinden çok memnun görünüyor. Çok keyifli ve gerçekten hayvanlara değer katan bir gün oldu. Bu yüzden hem Akbank'a hem gönüllülerimize hem üniversite öğrencilerimize artı Kurtaran Ev yetkililerine teşekkür ediyorum.